Match found.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Öyle mi? Yok, bir şey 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 yok.
Ya bari.
Merhabalar.
Merhaba.
Abim. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım amına koyayım tek
Abi. Abini gemuğa koyayım tek kurşun. Seni vururum bir takarım.
kurşun. Ne bak.
<laughs>
İki el verdik. İnşallah bir el alırsam gümüş bire düşmeyeceğim.
Düşelim mi? Vallahi.
Düşmeyelim ya ne olur.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi düşmeyek yalvarıyorum. Oğlum şu golda çıkınca birazcık rahatlıyor insan. Gümüş de leş leş. Beni buradan kurtarın oğlum.
Alacağız alacağız alacağız.
Bakayım aga bir saniye. Bir geliyorum hemen oyunda konuş.
Ben hemen geliyorum.
Çift entry dönülebilir burada ya. Ama bizimki şey alacak dur. Entry kitleyecek mecbur. Ya istediğini al demekle olmuyor ki. Şimdi bizim ekibin aim'inin en kötüsü olan benim. Ben bir maçta minimum 10 vurabiliyorum. Öyle olunca da ona göre komp yapmak gerekiyor. Yani önde bende bir de şey var mesela. Entry oynamasam da entry gibi önden koşarak gidiyorum.
Hey, Neon, just saying, lightning, we could make a storm.
Slow push'ta oynayamıyorum.
Sounds reckless. Sure, why not?
Yayını yenile. Lan nasıl atıyordu lan Zeynep? Öyle mi atıyordu? Buradan mı atıyordu? Buradan atıyor herhalde.
This goes here.
Aynen. Bir tane de buradan böyle atsak kimse yemez onu. Burada bir yerde tepecikte var. Dur.
Ah, this is a nice spot. That goes there.
Direkt şurası şöyle. Sonra aha.
Yes, this should do.
Hmm. İğrenç. Kamerayı da nereye atıyordu? 2 TP duydum.
Got one.
Drop in a smoke.
Spike down B.
One enemy remaining.
Hiçbir fikrim yok. Var ya şu iki gündür aman diyorum gelsinler de nasıl gelirlerse gelsinler. Bir anda artıyor, bir anda azalıyor. Biri bir boklar yiyor.
Wiped clean.
Hani?
Cage triggered.
Drop in a smoke. That was good, but we are not done. Gotta go.
Bize çok evet.
Ah, this is a nice spot. That goes there. This goes here. Yes, this should do. Careful now.
Spike down B.
Cage triggered.
Spike enemy B.
One enemy remaining.
Headshot'lı dinkli.
Here.
Baba.
Last player standing.
Ay, oğlum. Hı.
Solda abi.
Cage triggered.
30 seconds left.
Ya aşağı. Hayatımda ilk defa Frenzy oynadım lan. Tamam bu bot varmış.
Will they try the same old tricks? That goes there. Ah, this is a nice. Yes, this should do. This goes here.
Nereye atıyordu burada ya? Buraya mı atıyordu? Burada kamera yerini bilmiyorum ama.
Spike down A. One enemy remaining.
Ulan tam küreyi alacaktım.
Helal.
Blink and they'll catch up. Stay alert.
Kadir.
Kadir niye sustu lan?
Ah, this is a nice spot. That goes there. This goes here. Yes, this should do. That goes there. Camera taken out. Cage triggered.
Long'dan geliyor ya.
They found my wire. Ah.
Sage 105, Prim 35.
Last player standing. One enemy remaining. Spike down B.
Gotta go!
Helalsin be.
Try that again. I dare you.
Güzel güzel. Bir video daha çıktı. Gidişle öyle gözüküyor.
Can someone get this? Thank you.
My camera is broken.
Neyin klibini aldın lan Arda?
Oh, wait. Oh. Here. That goes there.
A.
Hı. Adam ultisi gitti. Klip aldın ya, neyin klibi diyorum ya.
Remember, bullets hurt.
Ben bir kaçacağım. Bir sohbet.
Oho. Beni zorla oyuna sokuyor.
Ama bir derdo konuşmacılar döndüreceğim.
Katıldık ya.
Oh yeah! Monster on the loose!
Found you. There. Cage triggered. Caught one.
Spike down A.
Yam yam ya.
One enemy remaining.
Tepeden geldi, tepeden geldi. Devletme ona o vandalı.
We get a pick, we move in.
Neyse geçti.
Got it?
Devletin yani.
Alayım mı ben bir yağmacı?
Istiyorsan maç ararken bozma. Nereye gitti oğlum çocuk? Short dönebilir bu arada, dikkat et.
Aklını aldım çocuğun.
Şimdi kim kim geldi? Yukimas var.
Just, you know, from the front.
Bizden Lilişko var yine oyundan.
Careful now.
One enemy remaining. Last player standing.
Lamba içinde ya. Smoke'tan göremedim. Güzel oynadı.
I'm just trying to do my job here.
Ya Emir sen ne sapık adamsın amına koyayım ya. Ben kaç saattir Emir harbi buradasın ya kaç saattir.
This place is nice, but not
Yağmacı
Oğlum
nice enough to
yollasana
bir tane
die in.
ya.
bak
Let's win and get out of here.
bir tane kız amına koyayım şu kadar pingine düşse.
Last player standing. Flawless.
Ağzına sıçtığım öyle bir geliş mi var?
Charge and shoot. Easy enough.
Kadir bana benimle evlen mi dedi?
Can someone get this?
Kadir sen...
Ya tilt olacak bir şey yaşanmıyor dedim
Ha,
Spike down A.
ya.
ağzına sıçtım. Şeye geliyor. Lambaya geliyor. Bak yanlışlıkla bir mermime denk geleceğim.
Bir insanın ağzı bu kadar şom ağzı olamaz bir insan ya.
Alacağım ha.
Bir insan bu kadar şom ağzı olamaz.
You will not kill my ally.
Last player standing.
Biri önünde, ikisi solunda.
İkidir satıyorum, dur bakalım bu roundda satacağız mı?
Need a drop.
Last round in the half.
Use everything you have.
Dur, önce ben bir kendimi tamamlayayım.
Soba açılıyor. Soba hiçbir şey yapamaz. Ben satıyorum yoksa alırız.
Nasıl yapsak? Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Yüküm asistesene ondan.
Neon. Şuraya bir duvar çaksana. Sağ tarafı duvarla C at.
Yağız.
Sol tarafa da pushlayalım gel.
İste iste. Tam kalkan çek iste.
İşte oraya bir C at hızlıca.
One enemy remaining.
Aga o boşa giden bıçakları
Ne yaptınız
Spike down A.
görmedim, tamam mı?
ya?
Flawless.
Flawless victory.
Cage trigger.
Adam öyle bir sabit durunca benim kafam karıştı.
Switching sides.
Gotta go. Oh, this reminds me of this one time where I, Actually, never mind.
Gelin A'yı oynayalım.
Sen bana bu kadar yayında duruyorsun. Kız olursan evlenirim mi dedim ben?
Reloading.
Kime ya? Şeye ya, Emir'e dedim ya. Emir durmadan benim yayında.
Ha,
Ben şey dedim ona.
ha,
Bir kız dedim, bu kadar dedim. Peşimde yani peşime düşse dedim evlenirim herhalde dedim.
tamam tamam.
Görmedim yok aga ya.
Şimdi muhabbeti şu an tam anladım.
Bok bir sıktım, almana gerek yok.
İşte Kadir'in emiri var. Benim Arda'm var. Eğer götü başı dağıtmazsa.
Vallahi.
I'm out of here. Dropping smoke. Enemy A. Nice try.
Cage trigger.
I'm out of here.
One enemy remaining.
Planted the spike.
All right, lucky socks. Go, go, go. Fail me now.
A oynayacaktık ya, niye bekliyorlar?
Bir de vandal verdiniz adamlara.
Planted the spike.
Lan.
Camera taken out. Caught one. Cage triggered.
Ağzına tükürdüğüm. Oradan nasıl geçirdin sen onun mermisini?
Flawless.
Baki maki alsam
Gene iyi oyun.
Let them try to get through me.
denerdim orayı da. Yamacı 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 yamacı.
Need a drop. Can someone get this?
Bir vandal aldı şeyde. Hamamda. Sage.
Ah.
One enemy remaining.
Sage de büyük ihtimal orada oturuyor.
Right here.
Pompalıyla.
There you are, you little shit.
Ya gece yayını
Match point.
Come on, friends.
kapattık.
We're
I need this.
Var mı bana bir düşebilecek?
over. Enemy kill.
Planted the spike.
One enemy remaining.
Three.
Kim attı lan TP'yi?
Ne oldu şimdi bana? No.
Vandal aldı. TP mi attı o salak?
Cage triggered.
Attackers win.
Evet. El bitti, ben gıybete kaçar. <laughs>
Yiğit geleceksin.